Esenlikler, hoş geldiniz. Nerede kalmıştık? Ana görevimizi bitirmiştik kardeşlerim. Calradia'yı birleştirmiştik. Daha doğrusu imparator olduğumuzu tanıtmıştık. Tabii bunu yaparken diyarın büyük bir kısmını fethettik. Hani Sturgia ile bu arada az önce barış yaptım. 0'a 0 şekilde sesi ayarlamayı unutmuşum. Sesi ayarladım ancak videoyu baştan başlattım. Dümdüz haraç vesaire vermedik. Şimdi bizim çocukları Aseray ve Vlandia ile baş başa bırakacağım. Gücümüz zaten yeterli. Hani dümdüz çok yer kaybedeceğimizi sanmıyorum. Kaybedersek de alırız. Ben ne yapacağım? Ben demirciliği bildiğiniz gibi ilk bölümlerde yapmıştım ama çok yarım bırakmıştım. Hani 624 sert kereste çok iyi. Kerestelerimizi alalım. Şimdi güzel kardeşlerim, biz ne yapacağız? Öncelikle bu ekipmanların büyük bir kısmını eriteceğim. Tabii muhtemelen o kısmı atlarım çünkü çok uzun süremi alabilir. Şöyle bir bakayım ekipmanları, çünkü hiç parçamız yok. Parçaların açılması için hem materyal biriktirdikten hem de bu eritmelerle az çok işte hepsinden parça açtıktan sonra size demircilikte neyi göstereceğim. Bu arada bu kadar yüksek miktarın hepsini eritmem. Şöyle yaparım, tür tür. Bunlardan işte 20'şer tane, 10'ar tane bırakırım. Örnek veriyorum, şu demirci çekişlerinden çok olmasına gerek yok. Hepsinden az çok bırakalım. Konuşurken de şey yaparım bu arada. Konuşurken de eritmeyi yaparım böyle az bıraktıktan sonra. Şunları bir satalım. Para önemli mi? Para şu an önemli değil. Hani zaten şu an parayla alacağımız herhangi bir şey kalmadı. Şunları bir teker teker işte 3'ere, 5'ere, 10'ara çekelim. Para hakikaten önemli değil çünkü bitirdik neredeyse oyunu zaten. Hani yeni lord'a ihtiyacımız yok. Zaten gelirimiz var. Bunları tamamen bugsız ve glitchsiz yaptık bu arada. Hepiniz şahitsiniz bu durumlara. Bu ne uzun sürecek bir işlemmiş be. Bu kısmı mecburen kesemeyeceğim çünkü editte çok uzun süre aramam gerekir, şu gerekir, bu gerekir. Şöyle yapalım, ben bunları sattım. Geriye kalanları hatta hiç satmayayım, ben bunları komple eritim ya. Erittikten sonra kaydı tekrar gireceğim. Zaten Baltak Hunt'tan ayrılmamış olacağım. Kayda girmeyeceğim. O kısmı keseceğim tabi. Şu demirci işini yapayım. Ne yapacağım? Tabii çok kısa anlatayım. Odunlarımı arıtacağım, arıtacağım, arıtacağım. Çok temel ve basit bir şekilde. Sonrasında da güzel kardeşlerim eriteceğim, ne var ne yok. Hani biraz uzun bir işlem olacak. O yüzden bu kısmı keseceğim. Şimdi başlıyorum ben. Çok fazla bekleme olacak. Aha. Böyle bir görev. Bir dakika. Tamam.
The defeat of what came to be known as the Great Barbarian Conspiracy pulled the Calradian Empire back from the brink.
The time of troubles, triggered by the death of the Emperor, came to an end. The exhausted imperial factions made peace with each other, while the peoples of the Outer Kingdoms pledged their fealty to the banner of the Double Eagle. Few doubted that the Empire, having come so close to death, would need to change. That the laws that protect property must be strengthened so that the great families of the Empire could better defend.
Güzel yapmışlar bu arada.
For some, this new Calradian peace was a time to build. For others, it was a time to trade and to hope the peoples of outer kingdoms would prosper alongside the Empire. Others cautioned that the Empire must remain on its guard, for the ancient jealousies, though put aside for now, would surely surface again.
Samimi bir şekilde ilk defa izliyorum bu ekranı. Gerçekten başarılı yapmışlar.
But for now, Calradians rejoiced that their children might enjoy a respite from endless war. And they praised the champion who conquered the barbarians and quelled the usurpers, who claimed heaven's mandate to reunite the empire by recovering the ancient dragon banner of Calradios. And the citizens of the remade empire would long remember the one who ended the anarchy and delivered peace.
Çok güzel animasyon yapmışlar be. Biz razıyız abi bu adamlardan. Calradia'yı fethettik. Ne olmuş? 22 yılda yapmışız bu fethiyi. Bakalım bakalım 5 çocuğumuz, 39.000 nüfus kazanmışız, 62 sorun çözmüşüz, 10 turnuva kazanmışız sadece. Birliğimize katılan tutsaklara bakın. Bu adamların neredeyse tamamı kalifiye. Köylerden 3100 asker almışız. 25 klanı da kendi tarafımıza çekmişiz. Ne bir suçumuz var ne bir şeyimiz var. Savaşlarımızın yalnızca 4'ünü kaybetmişiz ki bunları zaten büyük oranda hatırlıyorsunuz. Çok büyük savaşlardı. Kurduğumuz en büyük ordu 4800 kişilikmiş. Lider olarak da en fazla 5300 kişinin olduğu bir savaşı yönetip kazanmışız. Savaşta 10 kahraman öldürmüşüz. Bireysel olarak 11.000'e yakın adam öldürmüşüz. Bu arada birliğimizden daha fazla adam <laughs> öldürmüşüz. 179 adamı tutsak almışız. İstatistikler çok güzel ya. 100 adet mülk temizlemişiz. 35 sığınağında içinden geçmişiz ve yalnızca 12 günümüz. 22 yıllık hayatımız 12 günü hapiste geçmiş. Kazandığımız toplam dinar 13 milyon, tabii büyük bir kısmını Verdik. Toplanan haracımız bu ne abi? Şurası bozuk bu arada. 622 bin haraç ödemişiz. Vergilerden bile sadece 6 milyon kazanmışız. Çok güzel. 230 silah üretmişiz. Bunu zaten stat için yaptık. Ki toplam kazandığım para da burada var. Pardon, bu üretilen en pahalı silahmış. Tamam. Ve 9 yoldaşımız var. Sorun çözen yoldaşımız yok. En çok düşmanı ise yalnız Sibu'u öldürmüş. Çok da severim kendisini. Evet, ufak bir mola verdim. Yemeğin beklediğimden çok erken geldiği için. Şimdi kardeşlerim, oyunumuzun ana görevi, hani geçen bölüm hatırlarsanız ya bu kadar mı animasyon yok mu falan yapıp kırgın kırgın bitirmiştim. Varmış animasyonu. Güzel de bir animasyondu. Tabii şimdi kaldığımız yerden ben ne yapacağım? Bu ürünleri eritip sonrasında kayda tekrar gireceğim. Kayda tekrar girdiğimde görüşmek üzere. Evet, hoş geldiniz. Şimdi kardeşlerim, eritmekle <laughs> bitmiyor. Hani çok azalttım, şunu yaptım, bunu yaptım ama bitmiyor. Şimdi tekerli kılıçtan çok fazla parça açtı. Biraz tekerli baltadan açtı. Çıtırından açtı bu parçalar ancak yeterli. Şimdi ben demircilikte size neyi göstermemiştim? Siparişleri. Tabii ki değeri arttıkça, zorluğu arttıkça alacağımız verim artar. Örnek veriyorum, muhtemelen tekerli kılıcın bu ürünü tutturamayacağız. Şimdi burada sizden ne ister? İstediği sınırları verir zaten. Şimdi bu arkadaşımız bizden uzun, hakimiyeti düşük ancak menzili yüksek bir silah istiyor. Öncelikle en azından iki seviyeleri açtığımız için teşekkür ediyorum. Ve 94 uzunluğa bir bakalım istiyorum. Tabii 3-1'e 2-3 yeterli değil. Delici ve kesici hasarına da bakmanız lazım. 3-3'e 1.5 bu kesin kes yetmeyecek ya. Aynen. En temelinden başlayalım kardeşlerim. Şimdi bu arkadaşımız uzun bir silah istiyor bizden. Bakıyoruz. Evet, temelleri zaten yapabilirsiniz. Uzunluğu biraz kısarsınız, açarsınız. 3-1'e 2-3 yetmiyor. 2-3'ten yüksek bir... Aynen öyle. 2-6 biraz uzalttık, kısalttık. Yok. Teker teker bakacağız bu noktada. 3-1'e 2-6'lık başka bir silah var. Menzilini biraz arttırırız. Tabii şunları da ikiliye çekelim. Ya bu iş maalesef ki demircilikte sipariş işi çok fazla uğraştıran bir iş arkadaşlar. Gerçekten çok fazla uğraştıran bir iş. Büyük oranda yeşil yaptığınız sürece sizi başarılı sayacaktır. Ancak 3-1'e 2-6'dan daha iyi bir şey var mı bu seviyede diye bakıyorum. Maalesef yok. İkisinin de uzunluğu 100 mü? Şöyle yapalım. Biraz kısalım. Yok hocam. Bu kılıcı kurtaramadık. Hemen gürüze gelelim. Uzun menzilli bir silah istiyorlar. Gürüzde Allah'tan birkaç parça açmışız. Daha uzun. Daha uzun. Yok. Yetiştiremiyoruz bunu.
Evet, hoş geldiniz. Şimdi kardeşlerim erittim erittim, yemin ediyorum bitiremedim. Hani şu aşağıdaki malzemeler sıfıra sıfırdı, yetmiyor. Ve bir süre sonra oyun çok fazla parça açmamaya başlıyor. Örnek veriyorum, tekerli kılıçlarda seviye 2'ler bile neredeyse hiç bitmemiş, sipariş oranlarını büyük oranda karşılamayacak bu durum. Peki hocam, siparişleri eriterek parçaları açamıyoruz. Nasıl açacağız? Hatırlarsanız demircilik kasmak için çift elli kılıç ürettik. Bunu örnek veriyorum kısa bir şekilde tekerli kılıç için de yapalım. Tamamen iki seviye rastgele parçaları dizeceğim ben buraya. Bitene kadar ufak bir craft edeceğim. Görmeniz ve öğrenmeniz açısından kaç tane parçayı ne kadar uzun sürede açarım diyorsanız diye. Zaten düşük seviye ekipmanları üretmek için sizden çok fazla bir demircilik yüzdesi istemiyor sayın oyun. O yüzden bir ekipmanda yoğunlaştıktan sonra, ki bunun çift elli olmasını öneririm. Çünkü en çok hızlı parça açılan odur benim gözümde. Birini açtıktan sonra diğerleri kolay. Çünkü demircilik enerjiniz artacak. Bu arada bizimkiler ben eritmeleri yaparken yani ortalığın içinden geçtiler. Şu demirciliği hızlıca bitirelim de sonrasında bakalım. Şimdi tekerli de hızlıca parça açtık bakınız. İkiler direkt 3'e attı. Yani dördüncü seviyeleri açmanız neredeyse bütün siparişleri yetiştirmeniz de kafi oluyor zaten. Yani biraz daha yapalım. Tabi eskiden çifte enter'la şu olayı direkt bitti diyebiliyorduk. Yok artık maalesef olmuyormuş. Bir sefer daha enerjimizi bitirelim. Tabi kömürümüz de bitmiş bir yandan. Örnek veriyorum, tamamen 3 seviye parça açtığımda siparişlerden bir tekerli kılıçlara bakacağım. Karşılayabildiğimiz varsa ilk siparişimizi başarılı bir şekilde verelim. Siparişlerimize geldik. 2 adet tekerli kılıcımız var. 240 zorluğu yüksek ihtimalle yapamayız. Birincisine gelelim. Şimdi bu kardeş bizden kesici ve delici hasarı istiyor ve bunları birbirine yakın istiyor. Bakalım 2.7'yi beğenmiyor. 2.7'den büyük var mı? Yoksa uyduracağız çünkü. Muhtemelen yok. Çünkü sadece bu arkadaşlar 3 seviye. 3.6'yı 2'ye de alalım. Silahın menzili bu arkadaş daha uzun. Çok güzel. 3 seviye parçalarımızdan bir teker teker bir bakıyoruz. Ekstra etki yapan var mı? Mesela bu kardeş kötü geldi bize.
Bunların tamamı kötü geldi. Şöyle yapalım. Bu muydu? Standart. Aynen. Her zaman da yüksek seviyeler iş yapmayı biliyor tabii. Tamam. Şunu bir tık küçültüp hızını arttırayım. Bir şeyi ne kadar küçültürseniz hızı o kadar değişkenlik gösterir. Mesela şu an 2 adet kırmızı, 4 adet yeşil yaptım ve en temelde başlangıç aşamasında sizin için siparişleriniz de yeterli. Bakınız müşterimiz memnun. Tamamen bir şeyi yemyeşil yapmanıza gerek yok. Ne oldu? Bir klan ile ilişkim 10 arttı. Yani hiçbir şey yapmadım. Şimdi ufak bir şehir değiştireceğim. O ara haritamıza bakalım ne durumda. Bizimkilerin desteği ihtiyacı Yakis'i verdiler mesela. Aseray tarafında var gibi Batanya ve Vlandiya birleşik bir şekilde deniyor ama yok, olmayacak o iş. Ben bu bölümü bir tık demircilik yapayım. Size biraz anlatayım. Ondan sonrasında bundan sonraki bölüm tamamen demirciliği örnek veriyorum. Tekerli silahı nasıl yaparsınız? Şunu bunu nasıl yaparsınız? Bir göstereyim. Ama şu an aslında tek eksiğiniz sizin kardeşlerim nedir? Demircilikte siparişleri yapmaktır. Diğer hepsini çünkü anlattım ben. Örneğin burada bir mızrağımız var. Delici hasarı istiyorlar sadece. 1.6 olan bir tanesi var. Kurtarır mı? Şöyle yapalım. Burada zaten hiçbir şey açmamışız bu arada. Ancak kurtardı. Şimdi bu arkadaş sipariş istiyor ama kendisi bir soylu değildi. Bu kardeşimiz bir soylu. Silah hakimiyeti istiyorum ağam. Kesici hasarı istiyorum ağam diyor ama kesiciyi maksimum böyle yapabiliriz. Çıtırından arttırdık. Hakimiyet için bu arkadaşlara teker teker bakacaksınız. Bunun kaçarı yok. En yeşil halinde de göndereceğim. Şurada bir 113 görmüştüm. Tamam. Şunu yeşile çektik. Birazcık uzatırım menzili. Arttırır mı? Yok. Buradan arttırırım. Tamam. Şu hızı da tamam. Şu an mesela bence müşteri memnun. Yok. Memnun olmadı. Tekerli baltamızı deneyelim çünkü en azından birkaç parçamız açık. Kesici hasarını kesin kes tuttururuz diye düşünüyordum ki. Yok, baltada da yeterince artımız yok imiş. Aynen öyle. Bakınız bu baltada %90 başarısız olacak. Neden? Çünkü çoğu silahta ekipman açmadım. Bir şehir daha değiştiriyorum. Tekerli silahtan yürüyeceğim. Çocuklar iyisiniz. Bizim yerimize savaştığınız için teşekkür ederim. Şimdi demirciliği zaten 18 ve 19. bölümde detaylı bir şekilde aslında yaptım. Nasıl kasacağınız ama şu an size göstermek istediğim şey siparişler üzerinden nasıl hem para kazanacağınız ki şu an çifterli silah bulsam kazanacağım bu arada siparişlerde. Zorluğu yüksek bir şekilde ama vermiyor.
73 zorluk zaten bir seviyenin genelde karşılamadığı şeyler. O yüzden birkaç şehir değiştireceğiz. Şu an varsayalım ki ben çifterliği kastım ama siz diğer silahları kastınız. Hançeri, şunu bunu. Mesela bir çifterli silah yakalarsam oradan o siparişi nasıl yaptığımı gösterebilirim size. Parçalar açık olmadığı için gösteremiyorum tabii. Akkalat daha yakınmış ama Sayrona'ya geçti içimden. Bir gidin bakalım. Bu arada çok pis geliyorlar bize. Bu arkadaşlar. Uğrayacağız bir uğrayacağız. Jaculan'ı falan almışlar. Tamamını wipe'layacağım bu arada. <clears throat> Çünkü %60 oranında bütün Calradia'yı fethet dediniz. Benim de sizin isteklerinize uymam lazım. Alarıcım alabilirsin canım. Bu bölüm ben ne kadar eritme falan yaptım acaba? Hani kayıt süresi çok uzun ama büyük bir kısmı kesilecek eritme yaptığım yerler mesela. Aşina'yı evlendirmeyeceğim. Şimdi çift silah hala yok. Fırlatma bıçağı da ya o kadar saçma bir şey ki. Bir saniye. Hop. Bu direkt olur ya. Aynen. Çok saçma bir şekilde aldık ama hani çoğu şey açık değilken de zaten bir şeyler kazanabilirsiniz. Şehirleri gezmeye devam ediyorum. Oyunda inatla bana çifterli kılıç siparişi vermiyor ama garip. Elbet buluruz. Ama sipariş mantığı şu. Bir silahı seç. Tabi birer birer bütün silahları açarsınız. 18 ve 19. bölümlerde yaptığım gibi çifterli silah için yapmıştım bunu. Üretip üretip en yüksek üretebildiğiniz kadar eritin. Ürettikçe ve erittikçe ekipmanların parçalarını açıyorsunuz. Bu da niye oluyor? Çünkü ben burada meraklı dökümcüyü ve meraklı demirciyi açtım. Yani biz bir şeyi üretip ki üretilmiş tekerli kılıçları bir bulabilirsem. Bakalım bakalım. Hocam neredesiniz? Aynen öyle. Şimdi kardeşlerim. Ben erittikçe yukarıdan parça açılacak. Bakın. Şimdi normalde başka şeyler erittiğimde bu parçalar böyle tak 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 veya hızlı hızlı açılmaz. Neden böyle hızlı açılıyor bu parçalar? Çünkü ben üretimde ve eritimde %50 daha fazla parça öğrenmeye sahibim. Üretebildiğim en büyük zorluk da ürettiğim için de bakın hızlıca yeni yeni parçalar açılıyor. Yani 3 seviyeyi hemen geçeceksiniz. Üretimleri yapıp 4'leri 5'leri açacaksınız. Ondan sonra bu siparişlere geldiğinizde mesela tekerli kılıç istiyor. Zorluğu 225 ama şu kesici hasara ulaşamayız muhtemelen. Bakınız ulaşamıyoruz. Ancak bu arkadaş zaten bizden 4 veya 5. seviye bir kılıç istiyor. Şimdi silahları özel olarak seçip yaptığınız zaman ki gezmeye devam ediyorum. Bir çifterli kılıç bulmak için. Geliyorlar ya lavuklar. Karluk yetişkinliğe adım atmış. İyisin canım. Şu an önemli değil ama Karluk.
Oteleyim kalesini. Yani kim gelirse vereceğim. Şu andan itibaren mülkler çok önemli değil. Bana gelmiyor. Lordlar kendi arasında takışsın bakalım. Mieza, canım lütfen üzme beni ve bir çifterli kılıç siparişi ver, olur mu? Yani şeyle uğraşmak istemiyorum şu an. Diğer ekipmanları teker teker açıp hakikaten yorar. Bakınız mesela baltaya geldim. Girdim. Sadece birazcık hakimiyet istiyor benden. Ne yapabilirim? Şunlarda bir teker teker gezeceğim. Tam yeşili görürsem duracağım. Kabzayı kaldırınca oluyormuş. Tak diye yaptım. Şimdi bunun zorluğu yüksek olduğunda kardeşim sen buradan 80 bin alacaksın. Çifterli gönderliği mesela tryhard bir şekilde sarıldın. Mesela bu bizden hem kesici hem savurma istiyor ve o burada maalesef yok. Çünkü parçası açık değil. Tak diye 80 bini koyacaksın cebine kardeşim. Bu demircilik bug'ı mıdır, glitch'i midir? Hayır. Emek emek. Bütün parçaları öğreneceksin. Paran mı bitti? Gelirin mi yok? Gideceksin 80 binini koyacaksın cebine. Hani glitch yapıp bir dünya çifterli kılıç ve tekerli kılıç spamlayıp bunları her yere satmak değil bu. Geze geze araya araya sipariş teslim edeceksin. Ben bunu bu seride yapmayı düşünüyordum ama o kadar çok üst üste geldi ki her şey. Ne bir barış <laughs> oldu. Savaş üstüne savaş, savaş üstüne savaş. Ya 11 bin adam ölmüş elimizde kardeşim. Sen ne ara yapacaksın bunu? Ama oyun başı yapabilirsiniz mesela. Ver bakayım çifterli kılıcı. Aha da verdi. Şimdi kardeşlerim. Bu noktada 4 veya 5. seviye yapmanızı öneririm. Bir 4 seviye deneyelim. Mesela 94'e 57 istiyor. 2.8 saplamayı beğenmedi. Eleme usulü yapa yapa gideceksiniz. Bakın. Kesicinin 3.9, hadi 3.7 ve üstü olması lazım diyelim. 3.8'i bulalım bir. Uzunluğu 200 mü? Canım saçmaladım. 99'da aynen. Bakın uzunluk arttıkça hasarı artar. Bizim şu an aşırı uzun bir şeye ihtiyacımız yok ama delici hasarına ihtiyacımız var. Yani 2.8'den yüksek bir delici lazım bana. Arıyorum teker teker. Burada yok gibi. Biraz daha bakayım. Yok, var. 3.3'ü bulduk. Ben bu silahı çok az uzatırım. Her şeyini de 5. seviye ekipman parçalarını bir tık çekerim. Tabi menzili azaldıkça hasarı düşüyor. Onu halledeceğiz. Silahı uzattığım zaman zaten tamamen yeşili çekerim. Şu an benim için öncelik nedir? Tam yeşili bulmaktır kardeşim. Şimdi 5 seviye kabzalarda bize silah hakimiyeti vermiyor. Ne yapıyorum? 4'e çekiyorum bunu.
Bir baskın yedim. Yaptığım çoğu şey gitti ama az çok hatırlıyorum yaptıklarımı. Hızlıca o noktaya tekrar geleceğim. Neredeydi o? Burada. Şimdi başta eleme usulü gideceksiniz. Önce hasarı tutturun. Sonrasında diğer ekipmanları kılıç hariç 5 seviye olanlardan eleme usulüne başlayın. Bizim için önemli olan hakimiyet kesinlikle. Çünkü silahın menzilini arttırarak kesici hasarını ve menzilini oturturuz. 5 seviyelerde düzgün bir kabza yoktu. 4 seviyelere geçmiştim en son. Şimdi bakalım bakalım ne yapalım. Şu hali güzel değil. Hızını bir tık arttırmam lazım. 98 tamam. Tekrar bir 4 seviyelere geleceğim. Bu hali okey gibi. Çıtırından yoruyor. 5 seviye kabzalara geçeceğim. Şimdi bu hali güzel. Şu haliyle bakınız. Kılıcı yolluyorum. Müşteri ne yaptı? Tak diye 89.000'i cebime saydı. Şimdi kardeşim ben bu oyunda namusumla demircilik yapmak istiyorum diyorsan. Ben bu oyunda kardeşim emeğimi verip mesela ben çifterli kılıcı hani 2 saatte falan sanırım fullledim. 1 saatte falan da olabilir. Emeğimi verip bütün parçaları açarım kardeşim. Yaklaşık bir 12 saatimi, 14 saatimi, 20 oynanış süresi saatimi veririm kardeşim. Bütün parçaları açarım. Param bittikçe şehir şehir gezer, gezgin demircilik yaparım. Cebime paramı indiririm, yoluma bakarım diyorsanız 18 ve 19. bölümün devamı olan ekipmanların sipariş usulü ile para kazanmayı da öğrenmiş oluyorsun. Ha, tutup şunu da yapabilirsin. Kardeşim bana sonsuz para lazım. Ne yapacağım? Sonsuz para lazım ne yapacağım diyorsan kardeşim sana çift telli kılıçla nasıl sonsuz para kasacağını göstereyim. Şuraya geldin. 4 seviyeleri açtın ve sivri uçlu namluyu seçtin. Bak sadece dövme demir istiyor. Geriye kalanların tamamını 5 seviyeden seçeceksin. Önemli değil hangisini seçtiğin. Aslında önemli. Burada en iyi ve en çok malzeme kullananı seçeceksin. 2 tane iyi çeliği seçtim. Burada neler var? Tamam sanırım yok. Burada 2 tane iyi çelik istiyor. Bir iyi çelik de bitecek mi? Aynen. Buradan da seç kafana göre. Kardeşim bak. 5 tane Pugio'ya. Çünkü Pugio hepsinden birer tane veriyordu hatırlarsan bu aşağıdakilerin. 5 tane Pugio'ya. 3000 dinara falan maksimum. Bak şimdi ne yaptın? Bak 2 tane üretiyorum. Bak ne yaptın kardeşim 5 tane Pugio'ya.
3000 dinarı 24.000 dinar kastın. Ama bakın ben bunu bu seri boyunca yapmadım. Havadan 21.000 dinarı yaratamazsınız arkadaş. Hani sonsuz ekipmanı tutup yaratamazsınız. Bunları çöpe atıyoruz. Delikanlı adamın yapacağı şey değildir bu. Tamam mı kardeşlerim? Yapmıyorsunuz. <clears throat> Şimdi demircilik faslımız bu kadar. En temellerin üstünden tekrar geçiyorum. Bir materyali kendinize seçin. Tamam mı kardeşlerim? Önce ben çift telliyi seçtim. Bunu bir kasın. Neden? Çünkü demirciliğiniz gelişsin. Materyali kastıktan sonra güzel kardeşlerim siparişlerden para kazanmak istiyorsun. Savaşlardan da kazanabilirsin ama hani erken aşamadan bahsediyorum. Serbest tasarımla teker teker her şeyi çift telli kılıç gibi açabilirsin. Bak benim burada kilitli bir şeyim yok. 254 parça varmış. Hepsini açtıktan sonra veya birkaç tanesini artık ne istiyorsan. Ben sadece çift telliyi açıyordum mesela. Bir aramamın bir zorluğu oluyordu. Bakın kaç şehir gezdik. 6. 7. şehirde falan bulduk bir tane siparişi. Tavsiyem sadece çiftelliği açın veya başka bir şeyi ki parasını da öyle her yerde bulamayın. Biraz bir zorlaştırın yani olayları. Çünkü para zorlaştıkça bakın ben 5 şehrim olduktan sonra ekonomik olarak rahatladım. Hani çocuklara yemek yediremedik ya bir süre. Para olduktan sonra gerisi hallolur. Ama dediğim gibi glitchsiz, para bugsız demircilikten nasıl para kasarsın kardeşim? Parçaları açar, siparişini bulur. 70 bin, 90 bin, 100 bin, 50 bin, 40 bin parayı cebe indirirsin, yoluna bakarsın kardeşim. Demirciliğin adabı, düsturu budur. Da demircilik niye önemliydi? Çünkü biz buralardan bakınız güç veya dayanıklılığı seçtik. Buradan dayanıklılığı seçtik. Daha doğrusu dayanıklılık neden önemliydi? Bak ben burada 8 seviye kazandım. Çünkü bir stat, tamam mı güzel kardeşim? 4 seviyede bir gelir. Ben buradan neyi kazanmışım? 8 seviye kazanmışım. Atletizme geldim. Buradan bir dayanıklılık, buradan bir kontrol. 16 seviye kazanmışım. Benim karakterim şu an 56 seviye ayarında. Ben neden bunu yapmayayım? Karakter oluştururken ne yapıyordum? Dayanıklılığımı 5 yapıyordum. Çünkü demircilikten ve atletizmden 2 puan kazanacağım. Atletizmimi son seviye yaptığımda ne yapıyordum? 38 can kazanmışım. Adam olana çok bile değil mi? Demirciliğin esası budur kardeşim. Gireceksin, keresteni alıp demirciliğini kasacaksın. Eritmeleri kesinlikle açacaksın. Burada da en önemlisi ne? Nasıl gitmişim demircilikte? 2 birim sert keresteden 3 birim kömür üretmişim. %100 öğrenmeleri almışım. Burada Tamasken çeliği çok önemliydi. Neden? Çünkü bulamıyordunuz. Arıtacaksınız. Eritme sırasında daha az enerji harcadım. En önemlisi bu zaten neredeyse. Ben güç almışım.
Neden? Çünkü o an onu istedim. Şimdi burada iki seçenek var. Ben video çektiğim için bu seçeneği seçtim bu arada. Hani zamandan kazanayım diye ve parayla item satmayacağım için. %50 daha az enerji demişiz. Şaheser üretme ihtimali demişiz. Dayanıklılığı almışız. Ha bunlar da iyidir ama bunlar artık fantezidir yani. Ben takır takır efsanevi silah üretmeye ihtiyaç duyan bir adam değilim mesela. Velhasıl kelam kardeşlerim. <clears throat> Demircilik budur. Tam detayıyla 18. 19. bölümde ve şu an anlattığımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Esenlikler.